Merhaba. Video kalitesi bok gibi. Olsun. Menzil oku mevzuna girerken herhalde ok çubuğundan başlamak gerekir. Evet, evet. Tabii. Eskiler bunu nasıl yapıyordu? Nasıl temin ediyorlardı? Temin süreci, mekanizması, bunlar bizi ilgilendirmiyor. Bana ne? Ne ilgilendiriyor? Ustanın önüne, yani trigerin, tirzenin önüne ne geliyordu en son? Yani benim tecrübelerime göre şöyle bir şey geliyordu. Çünkü öyle olması gerekiyor. Ve öyle olduğunu zannediyorum. Yanılıyor da olabilirim. Herhalde böyle bir şey geliyordu. Bu yaklaşık bir santim kalınlığında, işte yetmiş beş santim uzunluğunda karaçam tahtası. Yani neden böyle olması gerekiyor? Yani trigerin önüne niye bu şekilde gelmesi gerekiyor? Şu su yollarını gözlemlemek, şu gördüğünüz çizgiler gözüküyor mu lan? Ha, gözüküyor bak. Şu çizgiler, bunlar, yani bu yüzeyde farklı farklı hatlar var. Bunları gözlemlemek mühim. Şimdi ben mesela bunu ben e, kestim, gözlemledim, bok gibi çıktı. Aynen bok gibi çıktı. Niye bok gibi çıktı? Su yolları e, çok e, dağınık, e, kesiliyor. Yani mesela şurada kesiliyor. Yani şuradan gelen su yolları buradan e, dışarı akmış, yönelmiş. <clears throat> İşte usta, ben usta değilim tabii. Yani o eski ustalar herhalde böyle gelmesi gerekiyordu önlerine ki bu gözlemi yapabilsinler. Buradan su yollarını takip ederek kesim yaptıktan sonra ee, ok namzeti çıtaları elde etsinler. Sonra onları işte bıçak, ee, bıçak, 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 işte e, e, rende, E, ve hmm, ustura kullandıklarını düşünüyorum. Usturayla e, yuvarlak hale getirsinler. En az dokuz milim olmalı e, o yuvarlak kalınlık ki tasnif etmeye e, zemin olsun. E, çünkü bu o ok namzedi çubuklar, o e, yuvarlak silindir, silindirik uzun o çubuklar ayrıca tasnif de ediliyordu diye düşünüyorum. Yani heki mi olacak, yoksa pişrev oku mu olacak, yahut konumuzun dışında ama işte çavuş oku mu olacak, tirkeş oku mu olacak, ne bok olacaksa onun için tasnif ediliyorlardı. Zannım bu. Ee, şimdi e, çubuk. Çubuk niye e, önemli? Şimdi çubukların bir e, şeyi görüyorum. E, spine değerlerini ölçüyorlar. Yani e, şu e, bahsettiğim su yolu nizamı ile alakalı span, spine değerleri e, çok yanıltıcı rakamlar şeklinde karşımıza çıkabilir. E, mesela şöyle. Burada su yoluna kesilmemiş, e, sipariş ettiğimiz o şaft dediğimiz o ok çubuklarının içerisinde e, bize böyle pis pis sırıtan, işe yaramayan, yaramayacak olan bu çubukların örneğin e, spine değerinin fazla çıkma ihtimali vardır. Mesela e, bundan ok olmaz. Şu aşağıda gördüğünüz gibi olmalı. Bir de şurada var. Yani e, müsaade edilebilir e, bir kısımda e, su yolları kayboluyorsa burayı da e, e, burayı gez yapamayız. Burayı ayak yapabiliriz ama çok zorlar bizi endam verirken. E, sıkıntı e, yaratır. Buraya meremmet yapılabilir örneğin. Uygun bir şaft ekleyerek meremmet yapılabilir ve yani bu intizam e, sağlanabilir. En azından ayak yaparken bizi e, zorlamayacaktır. Çünkü bu çok mühim. Bu e, su yollarının düzensizliği endam vermeye de engel teşkil eder, ediyor. Bizzat gördüm. Yapan arkadaşlar, yapacak olan arkadaşlar görebilir. Ya şimdi benim maksadım burada kimseye bir şeyler öğretmek değil. Paylaşım yapıyorum. Eleştiriye açığım. Zart zurt. Ee, Şu ortadaki şaft, işte nefesi olan, nefesi olan şaft bu. Bunu at gitsin. Yani e, <clears throat> ustanın önüne geldiği zaman az evvel bahsettiğim o e, tahta bunu değerlendirecektir. E, bu yüzden yani bu değerlendirme safhası, bu eleme, bu e, şey ayıklama e, safhası ustadan başlar diye düşünüyorum. Yani günümüzde ne oluyor? Hazır e, yuvarlatılmış şaftları satın alıyoruz, sipariş ediyoruz. Seçme şansımız da pek yok. E, bunlardan karşımıza çıkabiliyor. Bunlardan ok yapmayın. Yapmayın. Bir de yani karaçam kullanıyorlarmış. Evet, e, yani biz tedarik edemiyoruz, buluyoruz ama istediğimiz kıvamda değil onlar. Çoğu değil. Ben hiç denk gelmedim. İşte sarıçamlarla e, çalıştık. Kötü şaftlarla çalıştım yani. Fakat son zamanlarda dikkatimi çeken bazı e, ithal e, ok çubukları var. Bizim yani tecrübe ettiğimizin aksine bunlar hafif ama hafif ama e, esneme kabiliyeti. Ben spine ölçmüyorum. Yani belirli bir e, aşamadan sonra bir e, ok yapımıyla uğraşan birisinin spine, spine ölçmeye ihtiyacının olmayacağını düşünüyorum. Esneme kabiliyetinin esneme kabiliyetinin çok önemli olduğunu düşünüyorum. Rezonans, esneme kabiliyeti. Yani bu şaftlar, bu ithal şaftlar spruce denilen e, ladin ve e, <clears throat> yine sedir, çedar diyorlar onlar. Sedir. Bunlar hafif, hani yükte hafif ama pahada ağır. İşte mal gibi. Yani bir eşya e, gibi kıymetli. E, bunların e, esneme kabiliyetleri fazla. E, rezonans, şu bu vesaire. Bunlar sizin de araştırabileceğiniz şeyler. İyi neticeler veriyorlar. Normalde bu sarıçamlarda, bizim kullandığımız sarıçamlarda ağırlık ve spine e, <clears throat> e, skalası mı diyorlar ona, dengesi e, hemen hemen yatay gidiyor. Yani e, ne kadar ağırsa e, çubuk, spine değeri de o kadar e, yüksek oluyor. Bu iyi netice vermeye, e, yani iyi netice veriyor mu? Kısmen veriyor. Ama dediğim gibi hafif ve karbon oku düşünelim. Yani karbon ok gibi düşünelim. Karbon oktaki o e, esneme kabiliyeti, o rezonans e, sürekliliği gibi düşünelim.
Tabii test etmek lazım, atış yapmak lazım. Bunlar lafı güzel oluyor. Çubukla alakalı e, aklıma başka <clears throat> ulan yazmak konuşmaktan daha kolaymış. Bir şey gelmiyor. Hmm. Yani çubukla e, alakalı, çubuğun kendisiyle alakalı herhalde söylenecek şeyler bunlardan ibaret. Ha, iyi çubuklar mesela e, dediğim gibi yani iyi menzil oku e, olabilecek e, ayardaki çubukları tasnif ettikten sonra onların test süreçleri de başlıyor. Yani yapım aşamasında o çubuğun verdiği cevaplar, yani sizinle e, kurduğu diyalog diyeyim. Yani e, bıçak kullanırken, e kullanırken, rende kullanırken, ondan sonra işte ustura kullanırken verdiği cevaplar, e, güzel cevaplar. Örneğin yamulmaması, yani kendisiyle fazla uğraştırmaması. Endam bittikten sonra işte bir köşeye bırakırsınız onu mesela. Ertesi sabah yamulmuş bir vaziyette bulmazsınız falan. E, ne bileyim pütürleşmez e, yüzeyi. E, gezini açarken işte ayakta o kamasını açarken e, <clears throat> zorluk çıkartmaz. E, güzel cevaplar verir vesaire. Aklıma geldikçe başka detaylar da var herhalde. Aklıma gelmiyor. Onları gene söylerim. Ee, çubukla alakalı söylenecekler bunlar bu kadar mı? Not mu alsaydım? Sanırım bu kadar. Bir dahaki görüşmemizde aklıma gelmeyenler aklıma gelecektir. Onları da antiparantez, antiparantez belirtirim. Esirgemem. Benim amacım YouTuber olmak değil. Beğenmeyin, likelamayın, paylaşmayın. Salla gitsin. Seyredin. Tschüss.